Hala içten içe yanıyor. Kökleri çok uzun uzadıya toprağa bağlı olduğu için şu an rüzgarla birlikte tekrar alevlenme riski var. Yanabilir rüzgardan dolayı demiştik biraz önce, hakikaten yanıyor. Söndürmeye çalışıyoruz şu an. Başka var mı? TSK'nın 10 ton su taşıyan ve iki pervaneli Chinook helikopteri geçiyor soğutma çalışmaları için. Şu an ekipler soğutma çalışması yapıyor. Yaklaşık 500 metre kadar dağa tırmandık. Damlasına kadar kullanıyorlar ağaçları söndürmek, soğutmak için.
Allah devletimize zarar vermesin.